Merhaba Muharrem. Hayırdır arkadaşlar, ne iş?
Beyefendiler Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelirler. Okuma yazma seferberliği açmışlar da.
Öyle mi? Buyurun. Buyurun oturun.
Buyurun buyurun.
Gitti kuru fasulye.
Bu ne ya?
Hasreten tebrik ederim. Çok hayırlı bir iş yapmışsınız. Cehaleti işte böyle kökünden kazımak lazım.
Hmm.
Ne demişler? Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum.
Tebrikler beyefendi. Keşke okuma yazma bilmeyen herkes sizin gibi böyle istekli olsa.
Yanlışınız var sizin. Okuma yazma bilirim ben.
Tabii tabii bilir abim.
Hatta Cennet Mahallesi standartlarında entel bile sayılırım. <laughs> Akrostişli şiir yazarım ben.
Ay tüküreyim senin entelliğine be entel.
Şu gazeteyi okuyun öyleyse.
Su gibi okurum. Hangi haber okuyayım?
Hem okuma yazma biliyorsunuz, hem de gazeteyi ters tutuyorsunuz, öyle mi?
Ha, sizi sınamak için öyle tuttum. Tebrik ederim. Siz de okuma yazma bilirsiniz demek ki.
Kıvır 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 sen.
Ben de diyorum bu resimde Mustafa Sandal niye amuda kalkmış? <laughs> Meğer gazete ters bir... <laughs>
Oku be abi.
Av, Avrupa bir, bir Birliği görüşmeleri meleri.
Heceliyorsunuz. Kursumuza katılsanız iyi olur. Hem size ilkokul diploması da vereceğiz.
Vallahi bilirim okumayı ya. Hele canlandım demek ondan öyle çıktı. Bak başka bir haber okuyayım dur.
Peki okuyun.
Şu haber okuyayım. Alman Helga Türk erkeklerine bayılıyorum dedi. Helga bu yıl gene tatilimi Türkiye'de geçireceğim dedi. Türk erkeklerine çağrı yapan Helga...
Yeter beyefendi yeter. Gerçekten de güzel okuyorsunuz.
Ee, haber güzel olunca <laughs> okutur kendini. Dur bakayım şu Helga'nın adresi yazar mı burada?
Hanımefendi siz katılır mısınız kursumuza?
Oh my God. Bir okuma yazma bilirim memur abi. Ver o gazeteyi bana ver. Ver. Tut şunu. <clears throat> Başbakan Tayyip Erdoğan gazetecilere dedi ki merhaba dedi. Nasılsınız canlarım dedi. Bunlar da dediler ki iyiyiz siz nasılsınız başbakanım dediler. Hava durumu çok güzel olacak. İstanbul güneşli, Fenerbahçe'de iki gol var, haber bitti sondur.
Lan amma salladım be pembe. Helal olsun. Asparagas habere yeni bir boyut kazandırdın ha.
Dur şşt, karıştırma ortalığı blender.
Kursumuza sizi mutlaka bekliyoruz.
Benim anam da okuma yazma bilmez.
Ben almayayım Muharrem, sağ ol.
Ben de almam canım. Ben de acık şöyle ucundan okur yazarım yani.
Ayrıca kursumuzu birincilikle bitirenlere on cumhuriyet altını hediye veriyoruz.
On altın mı dedin?
Evet, on altın.
E, yok ben istemem. Altından hiç haz etmem ben.
Ben hiç istemem. Ben şimdi altın için kursa mı gideceğim? Ay yesinler ay. On altınmış yok anam istemem.